Bugün Boşnak, efsane Boşnak yemeği börecik yapacağız. Bunun için 5 tane hazır yufka, 3 baş kuru soğan, yarım kilo az yağlı dana kıyma ve yanında kullanacağımız şimdiden atalım. 1 çay kaşığı yaklaşık karabiber, 2 çay kaşığı tuz. Tuza fazla gerek yok. Evet, 2 çay kaşığı tuz ve kıymamızı koyacağız. Şimdi kıymamızı da koyuyoruz. Kıymamızı koyduktan sonra bunu güzelce yoğuracaksınız. Ama yoğurma işlemi geçmeden önce yufkalara bir operasyon çekmemiz gerekiyor. Yufkaları şöyle ben ortadan ikiye kesiyorum. Hem yerimiz açılsın. Şöyle alıveriyoruz. Şimdilik bu kadar. Şimdi yoğuralım. Eldiven kullanmayı sevmiyoruz. Elimizin pirovetle geçsin. Zaten ellerimizi her zaman yıkıyoruz güzel şekilde. Şimdi tepsimizi yağladık. Güzelce börecik içini yoğurduk. İyice karıştırdık birbirine ve ne yapıyoruz şimdi artık? Kestiğimiz yarım yufkalara döşüyoruz. Bunun için nedir? Mantıdan biz daha çok tercih ediyoruz bunu. Mantı gibi de yenebiliyor. Kuru olarak da tüketilebiliyor. Daha sonra servis ederken şeyi de zaten göreceksiniz. Şimdi böyle döşedikten sonra içine ne yapıyoruz? Birazcık yağ gezdiriyoruz. Şöyle iki kulağından tutup daha sonra şöyle çift mi gelmiş ya? Şöyle şöyle kalsın, şöyle olsun. Yufkacımız yufkaları bu ara bozdu. Evet, şu şekilde katlıyoruz ve tepsimize şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi içlerini hazırladık. Tepsiye yerleştirdik ve şöyle küçük küçük kesiyoruz. Daha sonra üstlerini yağlayacağız ve fırına süreceğiz. Ne kadar da fırınızın şeyine bağlı, özelliğine şeyine 200 derecede kızarınca kadar ne yapıyorsunuz? Pişiriyorsunuz.
Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Biz 5 yufka dedik. Bu 5 yufka, 5,5 yufka aldı. Yaklaşık 6 da alabilirdi ama içimiz yetmediği için 6. yufkayı tam olarak yerleştirmedik. 5,5'ta kaldık. Şu şekilde şuralarda şöyle alıyoruz. Evet. Tercihen yağ olarak ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Zeytinyağı kullanabilirsiniz. Aslında bunun benim favorisi, bu böreğin favorisi kıymalı olan değil, kuşbaşıyla olanı daha çok seviyorum. Şu şekilde hafif hafif üzerlerine yağlıyorsunuz. Evet. Böreğimiz oldu. Aldık şöyle. Şimdi bunu nasıl yersiniz? Yemenin yolları çok. Bir, böyle kuru kuru yiyebilirsiniz. Bakın pişmişliğini görüyorsunuz. Of, elim yandı. Bir diğer yeme şekli yoğurt, sarımsaklı yoğurt üzerine şöyle gezdirirsiniz. Ve daha sonra üzerine dilerseniz salça sos, naneli, pul biberli salçalı sos gezdirebilirsiniz. Ama bir diğer şeyi yeme şekli, en güzel yeme şekli, bana sorursanız en güzel yeme şekli sarımsaklı yoğurtlayıp bekleteceksiniz, dinlendireceksiniz. Bir gün sonra daha da yumuşak yumuşak böyle yersiniz. Afiyet olsun.